Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda uyurken para kazanabilmek için hangi sektörde faaliyet gösterdiğimi anlatmıştım. Bu videomuzda da network marketing sektöründe faaliyet göstermeye karar verdikten sonra binlerce şirket arasından neden Atomy'yi seçtiğimi ve bu seçimi yaparken hangi kriterleri göz önünde bulundurduğumu anlatacağım. Network marketing yapmaya karar verdikten sonra tam 100 gün süren oldukça kapsamlı bir araştırma yaptım. Ve bu 100 günün sonunda Türkler bizim kan kardeşimizdir diyen Güney Kore'nin dünya devi firması Atomy ile iş ortaklığı yapmaya karar verdim. Çünkü öncelikle Business for Home isimli araştırma kuruluşunun raporuna göre Atomy kendi sektöründe dünyada 10. sıradaydı. Ve bu başarıya sadece 15 yılda ulaşmıştı. Bu süre network marketing tarihinde bir rekordu. Daha da önemlisi Atomy'nin birkaç yıl sonra birinci sırayı alacağı öngörülmekteydi. Dünyada birinci sırada olacak bir firma ile iş ortağı olma fikri beni çok etkilemişti. Atomy vizyonu sadece bununla da bitmiyordu arkadaşlar. İş ortağı olduğum anda Atomy'nin bir başka iştiraki olan ve yine dünyada birinci sırada olmayı hedefleyen Azamol isimli e-ticaret platformunun da iş ortağı olacaktım. Bu yıllık 300 milyar dolarlık online satış cirosuna sahip olmak ve bu cirodan pay almak anlamına geliyordu. İnanılmaz heyecan verici değil mi? Atomy'nin mottosu mutlak kalite, mutlak fiyat. Adından da anlaşılacağı üzere Atomy kaliteli, bitkisel, doğal ve inovatif ürünleri herkesin rahatlıkla satın alabileceği fiyatlarla nihai tüketicilere ulaştırıyor. Biraz daha açayım. Bir diş fırçası düşünün. Sapı bebe biberonu yapımında kullanılan hassas ve kıymetli bir malzemeden yapılmış. Kılları 0.03 milim ultra ince ve bu inceliği sayesinde diş aralarına kolaylıkla girebiliyor ve diş taşı oluşumuna müsaade etmiyor. Eskiden oluşmuş diş taşlarını ortadan kaldırıyor. Yumuşak kılları sayesinde diş eti kanaması ve iltihaplanmaya sebebiyet vermiyor. Kılları %99.9 altın tozu suyuyla yıkanmış. Evet, yanlış duymadınız. Altın tozu suyuyla yıkanmış. Bu sayede antibakteriyel özelliğe sahip ve banyolarımızda oluşan küf ve bakteriler bu fırçaya nüfuz etmiyor arkadaşlar. Özel tasarım başlığı sayesinde ağzınızın her noktasına dokunabiliyor ve mükemmel bir temizlik sağlıyor. Özelliklerinden sadece bazılarını saydığım bu harika diş fırçasına 3 harfli marketlerde satılan sıradan ürünlerle aynı bedeli ödeyerek sahip olabiliyorsunuz. İşte mutlak kalite, mutlak fiyat bu anlama geliyor arkadaşlar.
Malum, para hayatın en önemli gerçeklerinden birisi. Atomy'nin eşsiz kazanç planı sayesinde sıra dışı paralar kazanmanız mümkün. Sonraki videomuzda Atomy kazanç planını detaylı olarak anlatacağım. Şimdilik şu kadarını söyleyeyim. Atomy'de diğer firmalarda olduğu gibi girişte bir bedel ödemek ya da bir paket satın alma zorunluluğu kesinlikle yok. Belli periyotlarda zorunlu olan aktiflik şartı yok. Kariyer kesmesi yok. Sınırsız derinlik ile sınırsız para kazanma şansına sahipsiniz. Atomy'de iş ortağı olarak sisteme dahil olan herkes aynı fiyattan satın alma hakkına sahip olur. Bundan 16 yıl önce sisteme dahil olan iş ortağımız da 15 dakika sonra dahil olacak, aramıza katılacak kişilerdi. Milyonlarca liralık ürün alan arkadaşlarımız da, 100 liralık ürün alan iş ortaklarımız da aynı fiyattan satın alma hakkına sahip olurlar. Dolayısıyla Atomy dünyanın en eşit kazanç planına sahip network marketing şirketidir. Bir başka sebep, Atomy ürünleri sınırlı bir kitleye hitap eden ürünler değildir. Tam tersine dünyanın 208 ülkesinde yaşayan yaklaşık 8 milyar insanın tamamının kullandığı ürünlerdir. Bu sayede 18 yaş üstünde olan ve nefes alan herkes bizim için potansiyel müşteri ya da iş ortağı olabilir. Atomy, GSGS olarak bilinen Global Sourcing, Global Sales teknolojisiyle çalışmaktadır. Yani tüm dünyayı araştırarak en kaliteli ürünleri bulur ve o ham maddelerden ürettiği mükemmel ürünleri tüm dünyaya satar. Örneğin dünyanın en kaliteli narını ve fındığını ülkemizden almaktadır. Yakın bir gelecekte yine dünyanın en kaliteli incirini de ülkemizden alması muhtemeldir. Bu sayede ülkemiz ekonomisine doğrudan katkı sağlamaktadır. Ve son olarak ben bir babayım. Tüm anne babalar gibi ben de öbür dünyaya göç etme vaktim geldiği zaman çocuklarıma iyi bir miras bırakabilmenin telaşı içerisindeyim. Bu miras benim için eskiden daire, dükkan, arsa, tarla ve benzeri şeyler iken artık sadece Atomy kariyerimden ibaret. Çünkü Atomy'de kazanılmış haklarımız bizden sonra 3 kuşağa kadar miras olarak bırakılabilmektedir. Ben artık Yaradan emanetini aldığı zaman ailem maddi olarak ne durumda olacak endişesi taşımıyorum. Biliyorum ki onlar benden kalan miras ile, yani standart üstü Atomy gelirlerim sayesinde ekonomik sıkıntı yaşamayacaklar. Değerli arkadaşlar, başta da söylediğim gibi bu sektörde binlerce firma var ve bildiğiniz gibi iş ortaklığı yapmak çok dikkat ve hassasiyet gerektiren bir konu.
Biraz da profesyonel mentor yani yatırım danışmanı olmam nedeniyle oldukça uzun ve detaylı bir araştırma yaptım. Yüzlerce kriteri mukayese ettim. İçinden en ideal olan firmanın Atomy olduğuna karar verdim. Sizler de karar vermekte zorlanırsanız memnuniyetle yardımcı olmaya çalışacağımdan şüpheniz olmasın. Sorularınız için lütfen bana ulaşmaktan çekinmeyin.